Evet Fenerbahçeliler, bir maç gününde daha sizlerle birlikteyiz. Transfer TV Plus kanalından hepinize selam ve sevgiler. Evet, tüm Türkiye'ye duyurduğum bir transfer haberi vardı. İlk kez Transfer TV Plus kanalından bu haberi duymuştunuz. BOUPENDZA haberi. Fenerbahçe'nin BOUPENDZA ile el sıkıştığı prensip anlaşmasına vardığı haberini Türkiye'ye ben duyurmuştum. Çünkü tam Krasnodar'a oyuncu gitti, Haziran ayında gidecek, anlaşmalar tamam derken bir anda iş bozulmuştu. Oyuncunun Krasnodar istemediği için transferi gerçekleşmediği söylenmişti. Ben de bunun ışığında Fenerbahçe'nin devreye girdiği için Fenerbahçe'nin oyuncuya yani Boupendza'ya Krasnodar'ın önerdiği rakamdan daha fazlasını önerdiği için İbre'nin Fenerbahçe'ye döndüğünü söylemiştim. Şimdi Hatayspor'un BOUPENDZA için Fenerbahçe'den talepleriyle ilgili olarak bana bilgiler ulaştı. Tabii teyide muhtaç bilgiler bunlar, biliyorsunuz. Resmi makamlarca, yani Fenerbahçe Kulübü ve HATAYSPOR Kulübü bunları açıklamadı. Bunlar dolaylı yollardan bana gelen bilgiler, muhabirlerden gelen bilgiler. Haber kaynaklarımı tabii ki bir sürü haber kaynaklarım var haber havuzunda. Onlardan gelen bilgiler. Şimdi HATAYSPOR BOUPENDZA için Fenerbahçe'den şu taleplerde bulunuyor. 3 farklı talepte bulunuyor. Birinci talebi 8,5 milyon euro artı bir sonraki satıştan %20 pay. İkinci farklı seçenek olarak da 6 milyon euro artı Mert Hakan artı Lemos artı bir sonraki satıştan %20 pay. Üçüncü seçenek olarak da 4 milyon euro artı Pelkas artı Mert Hakan artı bir sonraki satıştan %20 pay. Yani hani bir espri vardır ya, çok söylenir böyle olağanüstü talepler isterler kulüpler futbolcular için. Baş döndürücü teklifler olmasına rağmen daha fazlasını isterler. Yani kulübün tapusunu istemiş. HATAYSPOR yönetimi adeta Fenerbahçe'den BOUPENDZA için kulübün tapusunu istemiş. Hatta yani bir kulübün tapusu istemediği kalmış diyebiliriz. Oyuncuyla anlaştın ama bu şartlar ne kadar pazarlıklarla nereye gelir, ne şekilde olur bilemem. Ama Haziran ayına kadar büyük bir süre var. Oyuncu şu anda Hatayspor'da. Bu transfer bu maddelerin ışığında da gerçekleştirilebilir. Fenerbahçe'nin farklı bir seçeneği devreye girerek de gerçekleştirilebilir. İbre şu anda Fenerbahçe'den yana. Yani oyuncuyu çünkü Fenerbahçe ikna ettiği için bu transferde en önde giden takım şu anda. Krasnodar'ın da önünde gidiyor. Ama bir aksilik çıkarsa eğer başka takımlar da devreye girebilir. Ya da şunu söyleyeyim, Krasnodar Boupendza'ya önerdiği rakamı daha da artırır, menajerine daha da fazla verirse Hatayspor'a da o 8,5 milyon euro değil de 10 milyon euroya çıkarsa bir anda şartlar değişebilir. Ama şu anda ipler Fenerbahçe'nin elinde. BOUPENDZA ile ilgili verebileceğim şu anda gelen bilgiler bunlar arkadaşlar. Tabii Fenerbahçe'de dün kafileye alınmayan Caner Erkin, İrfan Can Kahveci ve Luis Gustavo, özellikle Luis Gustavo ve İrfan Can Kahveci'nin ben kadroya alınmamasını normal karşılıyorum ama Caner Erkin'in alınmaması enteresan bir durum oldu. Çünkü Caner Erkin ne olursa olsun Fenerbahçe'nin özellikle ceza sahasında orta yapma konusunda en büyük hücum silahıydı. Demek ki hocasıyla bir problem yaşandı. Dün de anlattım. Yani Trabzonspor maçında isabetsiz orta istemiyorum dediği için hoca herhalde Caner bu durumu alındı. Hatta ihalenin kendisine çıkarıldığı düşündüğü için orada ufak bir gerginlik de yaşanmış olabilir. Hoca isabetsiz orta istemediği için Caner'i kadroya da almamış olabilir. Yani bu kadro dışı Trabzonspor maçı için bir kadro dışı ama Caner Erkin'in Göztepe maçından sonra hem saha içinde yenilen golde gösterdiği agresif tutum, takım arkadaşlarına gösterdiği agresif tutum ve oyundan çıkarken mimikleri Erol Hoca'nın hoşuna gitmemiş olabilir. Yönetimin hoşuna gitmemiş olabilir. Takım arkadaşlarının hoşuna gitmemiş olabilir. Ama Caner Erkin'den Fenerbahçe'nin şu anda ya da Erol Bulut'un Caner Erkin'den vazgeçme lüksü yok. Onu bir sonraki maçta mutlaka tekrar gönlünü alarak ya da Caner Erkin hocasından ya da her ne geliştiyse aralarında özür dileyerek barış sağlanacaktır diye düşünüyorum. Çünkü Caner Erkin'siz bir Fenerbahçe şu lig yarışında düşünülemez. Trabzonspor maçında dediğim gibi belki Caner Erkin'in morali bozuldu, oynamak istemedi ya da hoca kendi kararıyla ya da yönetim de böyle istemiş olabilir. Bunlar tabii ki seçenekler, fikir yürütüyoruz, net bilgiler değil ama mutlaka maçtan sonra Erol Hoca'ya bu soru sorulacaktır. Erol Hoca da Caner Erkin'le ilgili olarak neden kadroya almadığını ifade edecektir. Yönetime de sorulabilir. Yöneticiler de maçtan sonra konuşabilir. Dediğim gibi akşamki derbiden sonra Caner Erkin konusundaki koca soru işareti ya da belirsizlik aydınlanacaktır. En azından bu soru geleceği için bu soruya net cevaplar verilecektir ve biz de bu konuda yürüttüğümüz fikirlerle ilgili olarak gerekirse yeni sizinle paylaşacağım haberlerde, videolarda bunun açılımını yapacağım. Ama dediğim gibi dünden beri Caner Erkin'le ilgili çok farklı iddialar ortaya atıldı. Bunları sizinle paylaşmaya çalıştım sevgili Fenerbahçeliler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederim. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. Akşamki maçta da başarılar diliyorum. Hakem şansı yanınızda olsun. Trabzonspor'un da yanında olsun. Trabzonspor'da, Fenerbahçe'de hakem hatasına kurban gitmesin. Adil Düdükler çalınan bir maç olsun. VAR görevini yapsın. Ne Trabzonspor lehine ne Fenerbahçe lehine hatalar olmasın. İki takım da sahadaki mücadeleleriyle galip gelsin ya da berabere. Yani ne çıkıyorsa, sonuç ne çıkıyorsa derbiden hak eder. Şunu söyleyelim maçtan sonra. Fenerbahçe maçı kazandıysa maçı Fenerbahçe hak ederek kazandı. Trabzonspor kazanırsa Trabzonspor hak ederek kazandı diyelim. Ya da hakem hatasıyla bir maç bir takım kazanırsa aynen hakem hatasına yenilen takım kurban gitti diyelim. Ama ben asla bunu demek istemiyorum. VAR'ın net bir şekilde görevini yapması lazım. Gri pozisyonlarda bile hakemi çağırması lazım. Burada VAR'a büyük iş düşüyor. Zirve yarışını 4 takımı yakından ilgilendiren bir derbide hakem hatası olma lüksü yok. Evet, hakemdir, sahada hata yapar ama VAR'ın 24 kamera, 24 farklı çekimle izleyeceği, monitörden 24 farklı çekimle izleyeceği pozisyonda hata yapma lüksü yok arkadaşlar. O yüzden ben akşamki maçta hak eden kazansın istiyorum. İki takıma da başarılar diliyorum. Şimdiden iyi pazarlar, teşekkürler Fenerbahçeliler.